Bugün değişik bir konuyu konuşalım dedim. Geçen hafta bazılarınız görmüştür büyük olasılıkla gazetelerde şöyle bir haber vardı. İşte İngiliz İstihbarat Örgütü'nün M I altının başına Türkçe bilen biri getirildi. O habere bağlı olarak e, biraz geriye dönenler oldu haberin içinde. O da şu, Amerikan İstihbarat Başkanı olan bir kadın, Gina Haspel diye bir bayan. E, o da Türkiye ile dolaylı ya da dolaysız bir bağlantısı olmuş. Yani zamanında bin dokuz yüz doksan dokuz, doksan, iki bin, iki bin bir, iki bin iki o dönemlerde Türkiye'de görev yaptı ve o görev yaptığı dönemde, yani Ankara'da C I A ofisinde ofisin e, başkan yardımcısı olarak görev yapmış. Dolayısıyla e, o da Türkçe biliyormuş. Yani Amerikan istihbaratının başkanı olan bayan kadın Gina Haspel e, Türkçe biliyormuş. Yani Türkiye'yi biliyormuş, Türkiye'yi tanıyormuş. E, bu kadıncağız e, bu Suudi gazeteci Kaşıkçı'nın Suudi Arabistan konsolosluğunda öldürülmesiyle ilgili olarak Ekim'de iki bin on sekizde e, ani bir şekilde yirmi dört saatliğine Ankara'ya geldi ve e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştü e, ve o katliamla, suikastle, öldürmeyle ne derseniz deyin e, bilgileri alıp gitti söylenmişti. Gina Haspel'ın dediğim gibi yani doksan dokuz iki bin iki dönemleri arasında, ki o dönem çok önemli bir dönem, Türkiye tarihi açısından bir dönem, yani bugünlere de ışık tutabilecek belki de, Kenya'nın başkenti Nairobi'den kaçırılması, yani C I A tarafından kaçırılması ve Türkiye'ye teslim edilmesi on dört Şubat bin dokuz yüz doksan dokuzda rol oynadığı söylenir. Ya da rolünün olduğu söylenir. Hadi öyle diyelim. Bundan bir yıl, affedersiniz bir ay sonra, yani Öcalan'ın getirilmesinden bir ay sonra, Mart'ın sonlarına doğru veyahut ortalarında neyse, FETÖ'nün Amerika'ya götürülmesi olayı hikayesi var. Hani şeyin dediği gibi, rahmetli Ecevit'in dediği gibi bu Amerikalılar Öcalan'ı getirip bana niye kucağıma verdiler? Nın bir ay sonraki devamı senaryo olarak belki işte Öcalan'ı verdiler, <laughs> FETÖ'yü aldılar gibi bağlantı kurulabilir belki. Ee, Öcalan o gün bugün tabii içeride, cezaevinde, yani yirmi yıl, yirmi, yirmi iki yıl ya da yirmi bir yıl Türkiye'de neler yaşandı ve bölgede neler yaşandı? Yani P K K'ya bağlı olarak P Y D, Y P G, Türkiye içi, Irak, Mırak, yani bildiğimiz hikayeler hepsi ortada. Ama e, şeyle ilgili de aynı zamanda e, FETÖ ile ilgili de e, Türkiye içi e, politik gelişmeleri, yani nasıl bir zamanlar herkes FETÖ'cüydü, nasıl bir zamanlar medyadakiler, politikacılar, herkes FETÖ ile şu ya da bu şekilde ilişkisinin olduğu, işte FETÖ'nün devleti nasıl ele geçirdiği, geçirmeye çalıştığı, orduda, işte emniyette, istihbaratta, şurada, burada, bir de devletin tüm kurumlarında işte bildik hikayeler ve en sonunda işte bu on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişimi ve sonrasında ülkede neler yaşandı? Yani e, olağanüstü hal koşullarında referandum yapıldı. Nisan iki bin on yedi anayasanın değiştirilmesi. Hemen peşinden Haziran iki bin on sekizde Cumhurbaşkanlığı ve meclis seçimleri yapıldı. A K P iktidarını pekiştirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan bütün yetkileri kendinde topladı. İç ve dış politikada son üç yılda, yani FETÖ darbesi ve FETÖ darbesinden sonraki süreçte neler yaşandığını işte hep birlikte görüyoruz, izliyoruz, yaşıyoruz. Dolayısıyla dönüyoruz C I A Başkanı Gina Haspel'a. Bütün bu süreçte dediğim gibi bin dokuz yüz doksan dokuz iki binden bu yana ne kadar rolünün olduğu perde arkasında tabii. Çünkü istihbarat kökenli bir kadın. Hatta işkenceci bir kadın. Meşhur bir zamanlar C I A'nin işkence uçakları vardı. Havada insanlara işkence yapıyorlardı. Ee, olup olmadığı rolünün, ne kadar rolünün olup olduğunu e, tarih kitapları belki yazacaktır. Veyahut da kendisi emekli olduğunda anılarını yazar mı yazmaz mı onu bilmiyoruz. Ama e, Türkçe, yani haber videonun başında da söylediğim gibi konu Türkçe bilen istihbaratçılardan açıldığı için yani e, Gina Haspel'ın Türkçe bilmesi Türkiye'ye verilen Kendisi göreve geldikten sonra, tabii öncesinde de öyle de, ama kendisi Türkçe bilen ve Türkiye'yi tanıyan ve bilen birisi olarak Türkiye ile ne kadar acaba ilişkisinin olduğunu, neler yaptığını, neler yapabileceğini, nasıl bir planlama içinde olduğunu tabii ki bilmiyoruz. Ama Türkiye'nin A B D planlamasında, A B D'nin daha doğrusu Türkiye ve bölge planlamasında öneminin olduğu ortada. Yani büyük öneminin olduğu ortada. Bu Amerikan derin devleti mi diyelim, Amerikan sistemi diyelim ya da işte Amerikan yönetimi diyelim. En azından geçici bir dönemden söz ettiğimiz için şimdi yani Trump yönetiminden söz ediyoruz. İkinci, yani Türkiye'yi, Türkçeyi, Türkiye ve Türkiye'yi bilen ikinci e, istihbarat şefi, o da e, İngiliz Dış İstihbarat Örgütü olan M I altının e, başkanı. O da Richard Moore. Richard Moore da e, uzun süre Türkiye'de e, iki bin on yediye kadar, yanlış hatırlamıyorsam, yani iki bin on birden iki bin on yediye kadar, daha önce de basın danışmanı olarak başka görevlerde, yani hem Ankara Elçiliğinde hem İstanbul'da konsoloslukta e, görev yaptığını biliyoruz. Ama e, büyükelçi olarak iki bin on bir iki bin on yedi arasında, daha sonra iki bin on dört iki bin on yedi arasında e, büyükelçi olarak görev yaptı. Dolayısıyla Türkçeyi çok iyi konuştu. Hatta işte Beşiktaşlı olduğu, spor anlamında söylüyorum, gibi bilgiler çıkmıştı o zamanlar. Bu beyefendi de Türkiye'yi ve Türkçeyi çok iyi bildiğine göre ve İngiltere'nin istihbarat örgütünün başına getirildiğine göre demek ki bu Richard Moore daha önce tabii başka yerlerde de görev yapmış. Türkiye'ye gelmeden önce yanlış hatırlamıyorsam Malezya ve Pakistan'da. Evet, Malezya ve Pakistan'da. E, tabii bu iki ülke de biliyorsunuz e, siyasal İslam tartışmaları aslında çok önemli. Türkiye açısından da çok önemli ama genel siyasal İslam e, anlamında çok önemli. Dolayısıyla e, Richard Moore'un Pakistan'ı, Malezya ve Türkiye'yi bilmesi e, İngiliz istihbaratının bu üç ülke bağlamında, ortak bağlamında e, nasıl bir planlama içinde olabileceğini ve bu planlamanın nedenle önemli olduğunu yeterince gösteriyor diye düşünüyorum. Tabii ki İngiliz istihbaratı, dış istihbaratı bu üç ülkeyle ilgili yeterli değildir. Ama Türkiye sonuçta Orta Doğu'nun bir ülkesi ve önemli bir ülkesi olduğunu düşünürsek ve özellikle son dönem, son üç beş yıldır Türkiye'nin Suriye, Irak, Libya, Somali, Katar, işte Akdeniz, Doğu Akdeniz, Kıbrıs, Yunanistan, Adalar, Ege gibi bütün bu hareketlileri, hareketlenmelerini düşünürsek Richard Moore'un İngiliz İstihbarat Başkanı olarak birçok şeyi doğru bir şekilde analiz, analiz edebileceğini tahmin ediyorum açıkçası. Tabii ki İngiliz çıkarları doğrultusunda. Ee, üçüncü ülke, yani yine hani şey açısından Türkiye, yani daha doğrusu hani Türkçeyi bilen, Türkiye'yi bilen e, istihbarat örgütlerinin başındakiler açısından o da e, İngiliz, affedersiniz Fransız istihbarat, dış istihbarat örgütü D G S E harfleriyle kısaltılmış haliyle okudum. E, Bernard e, Emi. Evet, Bernard Emi. E, bu da Türkiye'de iki bin yedi e, ile iki bin on bir, evet iki bin yedi iki bin on bir dönemlerinde büyükelçi olarak Ankara'da görev yapmış. E, bu da buraya gelmeden önce ve buradan gittikten sonra e, Lübnan'da, e, Ürdün'de ve Kuzey Afrika, yani Kuzey Afrika'yı çok iyi biliyor. Kuzey Afrika dediğimiz Libya, Tunus, Cezayir, Fas, bu dört ülke, özellikle Libya ve Tunus çok önemli Türkiye açısından. Yani bir şu anda Türkiye'nin Libya'daki varlığı ve Tunus'taki İslamcılar açısından çok önemli. E, Lübnan tabii çok çok önemli. E, bölgenin en merkezi ülkesi olması açısından çok önemli. E, bir de Ürdün, yanlış hatırlamıyorsam. Orada da, evet, Ürdün'de de görev yapmış. Dolayısıyla yani dünyanın hani en önemli üç örgütünün e, başındakiler Türkçe biliyor. Türkiye'yi çok iyi biliyorlar. Çünkü Türkiye'yi çok iyi tanıyorlar. Bu yani benim kişisel yorumum tabii. Batı'nın, yani A B D, Fransa ve İngiltere tabii Batı'nın en önemli üç ülkesi. Batı'nın şimdi yani özellikle bu A K P iktidara geldikten sonraki planlama, hani şu söyleniyordu ya, yani A K P modelini Orta Doğu'daki İslamcılara pazarlayalım. Laik demokratik İslamcı, laik demokratik İslamcı modelini Orta Doğu'daki İslamcılara pazarlayalım diye bir plan vardı, proje verdi. Buna da Büyük Ortadoğu Projesi demişlerdi. Sonra Arap Baharı onun devamı olarak uygulandı. Ancak işte bu proje ne kadar uygulandı, uygulanmadı, oldu mu, başarılı olmadı mı, işte ortada her şey görüyorsunuz. O plan yürümeyince Türkiye kendi planını uygulamaya başladı. Kendi başına mı uyguluyor, başka bir çerçevede mi uyguluyor, o da tartışılıyor.
E, o zamanla o, o konulara da giriyoruz. Nasılsa bu videolar hep söylüyorum. Tek başına belki içinde bir sürü önemli şeyler söylüyorum ama yani her zaman videolar birbirini tamamlar. Bilgi aslında. Bunu söylüyorum. E, ve yani mümkün olduğu kadar süreklilikle devam edilirse, videolar izlenirse e, böyle ders kitapları gibi hani bir, iki, üç, beş e, gibi daha sağlıklı, genel bir perspektif açısından daha sağlıklı hem bilgiler hem yorum yapma olanağını sağlar diye e, düşünüyorum. Bu üç ülke özetle e, Türkçe ve Türkiye'yi bilen üç e, diplomat e, istihbarat başlarının baş, istihbarat örgütlerinin başına getiriliyorsa e, şimdiye kadar dediğim gibi A K P iktidara geldikten sonra ama bundan sonra da Batı'nın planlamasında Türkiye'nin e, ciddi bir rolünün, konumunun e, olacağını tahmin ediyorum. Yani Türkiye e, gündemde kalacak. İç politikasıyla, dış politikasıyla iyi, kötü ne derseniz deyin, o başka bir tartışma çünkü. Ama e, Batı Türkiye'yi her zaman kendi gündeminde tutacak, e, kendine göre hesaplar yapacak, kullanacak, kullanabilir mi, kullanamaz mı, birlikte bir şey mi yapmayı planlıyor? Yani aklınıza ne geliyorsa, bu cümle üzerinden aklınıza ne geliyorsa öyle e, düşünün. Ama onların aklına iyi bir şey gelmez biliyorsunuz. E, yani olumlu düşünmeye çalışıyorum. Olamaz, yapamıyorum, onu da söyleyeyim. Dolayısıyla e, bundan sonraki dönemde Türkiye'nin dış politikasına büyük ölçüde tabii bağlı olarak, çünkü bölgesel rolleri önemli Türkiye'nin. Ortadoğu açısından söylüyorum. Onlar da Orta Doğu'yu çok yakından izledikleri için, daha sonra çıkarlar, yani son yüz yılda bu Sykes-Picot anlaşmalarından sonra bin dokuz yüz on altıda Orta Doğu'yu paylaşan biliyorsunuz Fransa ve İngiltere. O zaman Amerika yoktu. Haritalar onlar çizdi. Yani Orta Doğu Arap ülkelerinin e, yarısı demesem de büyük bölümü İngilizler işgal etti. E, ya da yarı yarı, yani Fra- Cezayir, Fransa, Fas, e, Fas, Cezayir, Tunus e, Fransa'nındı, Lübnan Fransa'nındı, Suriye Fransa'nındı. Yani beş ülke Fransa'nındı. Libya İtalya'ya daha sonra verildi. Geri kalan İngilizler e, işgal etti. Yani adamlar bölgenin eski patronları, Fransa ve İngiltere için söylüyorum. Amerika İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bölgeye geldi. İşte İsrail'i kurdurdu ve e, olanlar oldu.
Türkiye bu son, özellikle İkinci Dünya, yani Mustafa Kemal'in ölümünden sonra ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra neyin, hangi kampların, hangi paktların, hangi tezgahların içinde olup olmadığını, nasıl nereye gittiğini, Amerika'nın işte peşinden gittiğini, Amerikalıların Türkiye içinde neler tezgahladığını, darbelerden tutturun da iç savaş provalarına kadar, yani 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 her şey. En son işte P K K olayı, terör, merör, en son Arap Baharı'nda IŞİD, Nusra, aklınıza gelen her şey sonuçta istihbarat örgütlerinin e, işidir. Onun için e, bu üç e, istihbarat örgütünün başına getirilen Türkiye'yi bilen ve Türkçe bilen üç kişiyle e, önem daha da artacak. Türkiye'nin önemi daha da artacak. Son olarak işte bundan bir on on beş gün önce e, Cumhurbaşkanı Erdoğan, işte on gün önce yanlış hatırlamıyorsam, Cumhurbaşkanı Erdoğan biliyorsunuz e, MİT'in e, İstanbul'daki bir binasının açılım, aç, açılışında bir konuşma vardı. Orada da Cumhurbaşkanı e, MİT'in yeni örgütlenme şekliyle Türkiye'nin e, diplomatik başarılarında ve e, askeri operasyonlarında, özellikle Libya'da, Suriye'de, mealen söylüyorum Cumhurbaşkanı'nın, Erdoğan'ın lafları bunlar. E, nedenli önemli başarılara imza attığını, nedenli önemli katkılarının olduğunu vurgulayarak e, şunun işaretini verdi. Yani Türkiye'de bundan sonraki dönemde e, ordu ve MİT eksenli dış politika e, e, politikasını sürdüreceğini gösteriyor Erdoğan'ın e, söylemi. E, bakalım yani o zaman e, tabii başka istihbarat örgütleri de var. Örneğin Mossad var. İsrail'in Mossad istihbaratı ve bölgedeki istihbarat örgütleri var. Anlaşılan e, önümüzdeki dönem e, bu istihbarat örgütlerinin özellikle ilk başta söylediğim İngiltere, Fransa ve Amerika'nın Türkiye'ye yönelik ve Türkiye üzerinden bölgeye yönelik, bölgeden Türkiye'ye yönelik planlarında, planlamalarında ciddi bir hareketlenmenin yaşanacağını Türkiye Cumhurbaşkanı söyleminden bunu çıkarıyorum. Kendi gardını MİT üzerinden aldığını, aldığını alacağını yine gösteriyor. Neyse yani Türkiye'yi ve bölgeyi heyecanlı haftalar, aylar, yıllar beklediğini söylüyorum. Bekle, beklediğini söyleyebilirim. Ve bu hani zamanla ilgili bir şey söylenmez bu şey. Hani aylar, haftalar diyorum, yıllar falan diyorum ama yani on mu, yirmi yıl mı, otuz yıl mı, kırk yıl mı? Çünkü devletler böyle bir hafta on gün plan yapmıyor. yirmi, otuz, kırk, elli yıl planlar yapılıyor. Onun için bölgedeki şeylere bakarsanız iktidarlara, devrilen iktidarlar için söylüyorum. Yani otuz yıl ömrü var. Yani işte Libya'da, Libya biraz uzun sürdü, kırk yıl Kaddafi. Ama Saddam Hüseyin, işte Hafız Esad, e, Tunus, e, şey, Sudan'daki El-Beşir, Mısır Hüsnü Mübarek, yani bütün bunların şeyine bakarsanız hemen hemen yaklaşık olarak otuz yıl ortalama iktidara kalıp sonra, yani o iktidarda kaldığı süre zamanlarda da çoğu zaman Amerika ile işbirliği yapmışlar. Ama hepsini de Amerikalılar e, devirip e, bir şekliyle işin bitti güle güle e, şeyine maruz kalmışlar. Ne derler? E, tarihin e, çöplük e, şeyine atılmaktan kurtulamamışlar. Ne diyelim yani, bize düşen görev gazeteci olarak ben kendim için söylüyorum. Gerçekleri var olan çerçeve içinde <laughs> anlatmaya çalışmaktır. Bundan sonraki gelecek, gelecek ve olası gelişmelerle ilgili de ışık tutmaya çalışıyorum. Umarım işe <laughs> yarıyordur. Hoşça kalın.